Evet arkadaşlar, hemen bir akşam kaçama yapalım dedik. Meraya geldik. Saat dedik 3'ten sonra 4 gibi. Bakın geldik, bismillah dedik ve ilk mantarımızla karşılaştık arkadaşlar. Hoppa. Bakın güzelliğimiz. Birkaç tane daha. Bunlar dünden kalma. Onları sepette unutmuşuz. İnşallah aşağılarda güzel mantarlar bulacağız. Babam önden gidiyor. Amcam da var. Bence güzel bir mantar avı olacak. Hadi devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, ormana girmiştik. Dev bir kanlıca. Burada gelmiş, bizleri beklemiş. Kes bakalım baba. Yok yok, ona gerek yok kesmeye. Bakın burada harika güzellikte. Efsane sap kalınlığına bakar mısınız şunu ya? Hoppa. Haydi baba, seni bekliyoruz. Hoppa. Sap da dolu. Olay tam da bu arkadaşlar. Haydi bakalım. Daha güzellerini bulmak için devam. Evet arkadaşlar. Geldik. Güzel bir başlangıç yapmıştık. Hadi gelin bu işi biraz daha güzelleştirelim. Şuraya bakar mısınız? Duvaklar içinde kanlıca. Çok güzel ya. İşte bu. Dikenlerin içinde harika. Daha süt beyaz kanlıcalar arkadaşlar. Süt gibi maşallah. Biraz daha çıkalım. Evet bakın bakın bakın. Buraya iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süt gibi kanlıca toplamaya devam ediyoruz. Tüm güzelliğiyle, tüm sadeliğiyle harika. Hoppa. Şunları alalım. Bir de şuradan şunu alalım. Zaten güzelmiş. Lameller zedelenmiş arkadaşlar. Bu kısım muhtemelen 1-2 saate yeşillenecektir. Ama hiçbir sakınca yoktur. Şöyle. Kanlıca için geçerli bir durum. Sütü havayla temas ettiğinde oksitleşmeden dolayı yeşeriyor arkadaşlar. Bunun açıklaması bu. Güzel. Bakalım şöyle biraz daha kıyılara, köşelere.
Evet, başka şu an göremedik diyordum ama gördüm. Kocaman. Hem de kocaman gördüm. Hemen sepetimizi, asamızı bırakalım. Kocaman mı gördüm? Kocaman birkaç tane gördüm. Hem de var ya. Uf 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 uf. Abi siz ne olmuşsunuz böyle ya? Sizi kimsecikler görmemiş mi? Sizi görmediler mi burada? Hey maşallah maşallah, şuna bakın ya. Harika harika harika. Tek kelimeyle harika. Hemen çakımızı şöyle elimizden atıyoruz. Gel bakalım. Zaten çıkmış arkadaşlar. Öyle şurasını aldık mı yetiyor. Evet. Gel bakalım sepete. Maşallah. Sepeti valla bir kere doldurdu gibi. Şu güzel aileyi bir daha pozlayalım. Hop hop. Hop. Bir de şu. Harika. Anlatmaya gerek yok. Kalite bu. Mantar bu. Kanlıca bu. Çok güzelsiniz ya. Çok güzelsiniz. Bakın. Tazecik harika kanlıcalar. Lactarius deliciosus bilimsel ismi de bu arkadaşlar. Burada pirenlerin arasında mantarlarımızı bulduk. Bunları böyle kaldırıp da altlarına bakaraktan ilerleyeceğiz. Orada bulduysak biraz daha sağ kısımlarına doğru da bakabiliriz. Şöyle buralara da iyi araştıracağız. Biraz müsaade edin, yine güzel mantarlar bulacağım. Yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Mera'dan bahsedeyim hemen. Görüyorsunuz çamlarımızı, sahil çamları. Davulga var. Pamukçuk var. Yani laden var. Başka ne var? Püren var. Püren, piren. Var da var. Pırnal da var alt taraflarda. Çok harika bir, tam bir mantar yeri. Hadi aramaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi vallahi şuradan bir dereden geçtim. Emekleye, emekleye, emekleye. Zor geçtim. Ama şu yukarıda bir güzel mantarlar buldum. Efsane. Efsane efsane. Bakın şu kabarıklıklara hep bakıyorum. Mesela buraya da baktım. Burada bir şey yok. Ama olacak gibi. Bakın şu beyazları görüyor musunuz? Şu an daha misel oluşumları yeni yeni. Kimi yerde mantarlarımız kocaman olmuşken kimi yerde de daha küçükler.
Şöyle bak. Aha. Bakın arkadaşlar yine gördüm. Bak şurada. Bir tanecik görüyor musunuz şu güzelliği? Cam gibi. Bakın şöyle bunları biraz elinizle kaldırıyorsunuz veya bir sopa dal yardımıyla kaldırıyorsunuz ve <laughs> bakar mısınız şu güzelliklere ya? Sıralanmışlar, sıralanmışlar. Bak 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 bak. Oley be. Şimdi bakın tazecik bulduk bunları. Şöyle kafadan 1, 2, 4 tane var ama bunlar çok etli ve kuvvetli mantarlar arkadaşlar. Çünkü sahil çamındayız. Sahil çamının mantarları bu şekilde. Şöyle yoklayayım elimle de. Bakın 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 bakın. İşte bu yüzden yoklayayım dedim. Kırmamak için varmış altında. Rabbime şükürler olsun, yine nasibimizde olanı bizlere bulduruyor. Çok güzel bir yere gelmişim. Bazen işte zorluklara gerçekten bakın şimdi tam üstüne basacağım zannettim. Bakın hiçbir şekilde gözükmüyor. Sadece kabaklıktan mantar buluyoruz. Şurada var bir ufak kabaklık ama mantar değil herhalde. Evet, bazen de kozalak buluyoruz arkadaşlar. Bu demek oluyor ki şu bölgede mantar var. Burayı güzel arayacağız. Ama ben yukarıda yine buna benzer güzel bir yer buldum. Onu size göstereceğim. Az önce de buradan geçtim zaten paldır küldür. Arabanın anahtarını attım amcamlara. Arabayı daha yakın bir yere getirecekler. Şuradan bakın geçiyorum. Hop. Görüyorsunuz. Koşullar zor. Orman sık. Kamerada ben de izleyince sizin gibi o diyorum ne olacak böyle yürünüyor falan ama inanın öyle değil. Kamera aldatıyor burada. Evet, sepetim nerede? Burada. Bakın şimdi. Hiçbir şey ezmeden. Heh. Oh, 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 oh. Bakın şuradaki ilk iki güzelliğimizi göstereyim size. Tazecik. Daha buralarda vardır da buraları karıştıracağız birazdan. Bakın arkadaşlar. Esas mantarlar şurada. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bu güzellikler ne böyle? Bu güzellikler ne böyle? Siz ne yapıyorsunuz burada? Dursun abi bir sene önce Dursun abi atmıştım. Bir yerde 20-25 tane vardı ama tabi bu o kadar şey bir ocak değil ama güzel. Bence gayet başarılı. Şöyle bir de uzaktan alalım fotoğrafları. Arkadaşlar görüyorsunuz ve daha bakın daha bitti mi bitmedi. Sol tarafa doğru da yürüyor. Ya bu işte gerçekten şanslıyım ya. Rabbime şükürler olsun. Emeklerimizin karşılığını her zaman veriyor bizlere. Evet arkadaşlar, durum bu. Hatta gelin hadi birlikte bir hasat işlemi yapalım.
Şuraya bakın, hemen körpe olduklarından şöyle. İşte hoppa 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 hoppa. Bakın arkadaşlar. Hadi bana çok az müsaade edin de şurayı toplayayım. Güzel güzel, temiz temiz. Sonra yine ben güzel mantarlar bulunca sizlerle paylaşacağım diyordum ama bakın şurada bir kabarıklık gördüm. Bence mantar var yine altında. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Oh, verdikçe veriyor. Rabbim sağ olsun. Şükürler olsun. Hamdü senalar olsun. Şöyle bunu da bir fotoğraflayayım. Evet. Arkadaşlar daha bunun küçük bir kısmındayım. İnşallah buradan sepetimi çok güzel bir şekilde dolduracağım. Arkadaşlar bakın. Az önce bulduğumuz sepetlere diyorum, mantarlarla sepetimiz bayağı bir kıvama geldi. Ve hala daha 10 numara, hatta 100 numara müthiş mantarlar bulmaya devam ediyoruz. Hoppa. Hoppa, işte bu. Olay bu. Şöyle keselim. Şöyle attık. Aha. Şimdi gördüm. Bakın. Şöyle kancayla hafiften kalktırıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Ama şunu zaten bir şey yapmaya gerek yok. Burada gayet güzel kendini göstermiş. Hemen çakımızla. Ağaç gibi olmuş maşallah. Şu sapa bakar mısınız? Dalmaçyalı gibi sap. Ne kadar güzel benekler. Ah, işte. Dur bakalım başka var mı ya buralarda? Aha var. Yine gördüm. Bakın dedim ya, muhtemelen bu arada da var da çok şimdi incitmeden şöyle yavaş yavaş bakın. Ta burada. Tam burada dalların içinde. Oh oh oh, daha da var galiba. <laughs> İşte bu ya. Arkadaşlar kaldırıyorsunuz şöyle karanlık. Şöyle pürçekleri altından böyle turuncu güneş gibi harika mantarlar çıkıyor. Muhteşem. Bu işin biraz da keyfi işte tam da orada. Ah, çok keyifli iş mantar işi arkadaşlar ya. Vallahi bulmak, toplamak. Tabii yemek en son. Ama benim için aramak. Öncelik aramak. Aramak, toplamak. Yani doğada vakit geçirmek diyelim. Bu da işin Biraz mantar işi de bahanesi veya hedefi oluyor daha doğrusu. Ben amaçsız gezmeyi sevmiyorum yani. Çok yürüyüş kolları vesaireden de sağ olsunlar teklif şey yapıyorlar da. Hani yanlış söylemek istemiyorum tabii onu da. Ben bir şey bulmak, bir şeyin aramak, o şekilde gezmeyi daha çok seviyorum açıkçası. Tabii bu da her zaman mantar. Evet arkadaşlar, çok az. Şuraya bakayım dedim de müsaade isteyeyim. Yine buradan bence çok harika güzellikler bulacağız gibi bir hissiyat var içimde. Onun için bana müsaade edin. Buldukça zaten sizlerle paylaşıyoruz. Şuradan da güzel yakından fotoğraf çekeyim de efsaneleri. Hadi arayalım.